Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik kitabı Koza Yayınları altmış bir ve altmış ikinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz işlemlerde parantezin önemi. Öğretmenim Deniz'e yazı tahtasında yaptığım işlemlerin sonuçları neden farklıdır diye sordu. Siz Deniz'in yerinde olsaydınız öğretmenin sorusuna ne cevap verirdiniz? Parantezli işlemlerde ilk olarak parantez içerisindeki işlemin yapılması gerekir. Ancak parantez içerisinde işlem önceliği yapılmadığı için sonuçlarda farklılıklar görülmektedir. Bir etkinliğimiz var. Aşağıdaki işlemleri defterinize yazınız. üç çarpı altı eksi iki eşittir üç çarpı dört eşittir on iki. üç çarpı altı eksi iki eşittir on sekiz eksi iki eşittir on altı. İki işlemde de parantezlerin nerede kullandığını söyleyiniz. üç, üç farklı işlemlerde sayıları ve işlemleri birbirinden ayırmak için kullanılmaktadır. Yazdığınız işlemlerin sonuçlarını önce parantez içindeki işlemleri yaparak bulunuz. üç çarpı altı eksi iki eşittir üç çarpı dört on iki. üç çarpı altı eksi iki on sekiz eksi iki eşittir on altı. Bulduğunuz sonuçların farklı olup olmadığını söyleyiniz. Sonuçlar farklı ise bunun nedenini açıklayınız. Farklıdır çünkü işlem önceliğinde yer alan parantez içerisindeki sayılar ve işlemler birbirinden farklıdır. Etkinliği otuz altı bölü dört çarpı üç ve otuz altı bölü dört çarpı üç işlemleri de önce parantez içindeki işlemleri yaparak tekrarlayınız. otuz altı bölü dört çarpı üç eşittir dokuz çarpı üç eşittir yirmi yedi. otuz altı bölü dört çarpı üç, otuz altı bölü on iki eşittir üçtür. Aşağıdaki işlemleri yapınız. Bulduğunuz sonuçları karşılaştırınız. Sonuçların farklı olması halinde bunun nedenini açıklayınız. yirmi sekiz artı on dört bölü iki eşittir yirmi sekiz artı yedi eşittir yirmi beş. yirmi sekiz artı on dört bölü iki, kırk iki bölü iki eşittir yirmi bir. yüz seksen bölü beş çarpı iki, otuz altı çarpı iki, yetmiş iki. yüz seksen bölü beş çarpı iki eşittir yüz seksen bölü on, on sekiz. iki yüz elli altı bölü on altı eksi sekiz, on altı eksi sekiz, sekiz. iki yüz elli altı bölü on altı eksi sekiz, iki yüz elli altı bölü sekiz eşittir otuz iki. Aşağıdaki işlemleri yapınız. dokuz çarpı yüz yirmi yedi bölü dokuz, bin yüz kırk üç bölü dokuz, yüz yirmi yedi. yetmiş sekiz artı yetmiş iki bölü altı, yetmiş iki bölü altı on iki, on iki artı yetmiş sekiz eşittir doksan.
altı yüz altmış beş eksi yirmi beş bölü on, altı yüz altmış beş eksi yirmi beş altı yüz kırk bölü on altmış dört. yüz kırk dokuz çarpı beş yedi yüz kırk beş eksi otuz sekiz yedi yüz on. yirmi altı artı dokuz otuz beş çarpı yirmi yedi yüz. otuz iki çarpı sekiz iki yüz elli altı bölü dört altmış dört. üç bin dokuz yüz yirmi altı bölü on üç eksi kırk sekiz üç yüz iki eksi kırk sekiz iki yüz elli dört. sekiz yüz üç bölü kırk üç bölü on dokuz yedi yüz altmış bölü on dokuz kırk. bin iki yüz altmış bölü yüz kırk çarpı iki bin dört yüz çarpı iki iki bin sekiz yüz. on iki çarpı beş üssü iki eksi iki üssü iki eşittir yirmi beş eksi dört eşittir yirmi bir çarpı yirmi iki iki yüz elli iki. on üssü iki bölü on sekiz eksi on sekiz eksi on dört yüz bölü on, yüz bölü dört eşittir yirmi beş. yedi üssü iki eksi otuz iki eksi iki üssü üç eşittir otuz iki eksi sekiz eşittir kırk dokuz eksi yirmi dört yirmi beş. Aşağıdaki işlemleri yapınız. Bu işlemleri kutularda verilen sonuçları eşleyiniz. otuz altı bölü dört çarpı yedi, otuz altı bölü dört dokuz çarpı yedi altmış üç, altmış üç. yüz kırk dört eksi dört çarpı on, yüz çarpı on bin. iki yüz yetmiş üç bölü on üç eksi bir, yirmi bir bölü bir, yirmi. seksen iki çarpı dört eksi otuz sekiz, üç yüz yirmi sekiz eksi otuz sekiz, iki yüz doksan. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.